Merhabalar. Yeni videomuzda tekrar sizlerleyiz. Bu haftaki video konumuz hatalar üzerine. Hatalar en güçlü öğrenme araçlarıdır. Hata yapmanın öğrenme sürecinin önemli bir parçası olduğu herkes tarafından kabul edilmektedir. Çünkü hata yaptıktan sonra sinirlenip vazgeçmek yerine yapıcı bir şekilde yaptığınız hatayı anlamaya çalışmak, problem çözerek öğrenme stratejisinin bir parçası olur ki bu da sorunun cevabını sadece ezberlemeye kıyasla çok daha kalıcıdır. Buna rağmen eğitim sisteminde hatalar çoğu zaman öğrenmeyi destekleyici bir araç olarak kullanılmak yerine cezalandırılıyor. Öyle ki ilkokul ve ortaokul süreçlerinden başlayan bu yanlış yaklaşım öğrencinin öğrenme çabasından gitgide uzaklaşmasına neden oluyor. Peki öğrencilerin hatalarını öğrenmeye fayda sağlayacak araçlar haline getirebilmek adına bizler ne yapabiliriz? Bu sorunun cevabına ve hata yapmanın öğrenme sürecine nasıl yardımcı olabileceğine isterseniz birlikte göz atalım. Neler yapabiliriz? Öncelikle hatalarını anlamaya çalın, hataları anlamaya açılan kapının anahtarı olarak görmelerini sağlayın. Hataların üstesinden e, gelmelerine yardımcı olarak öğrencilerin motivasyon ve özgüvenlerini arttırın. Unutmayın, hatalar sadece öğrencinin değil, öğretmenin de kılavuzudur. Öğrenci hangi noktalarda hata yapıyorsa öğretmen buralardan yola çıkarak öğrenciye daha iyi faydalı, daha çok faydalı olabilir, nokta atışı yapabilir. Hataların çeşitli olmasına izin verin. Ne demek? Öğrencilerin hata yapmaya hem izinleri hem de hata yapacak fırsatları olmalıdır. Bu noktada kullandığımız e, öğrenme materyalleri önemli bir rol oynar. Zamanında yapılan geri bildirimler öğrencilerin hatalarına tepki verebilmelerini sağlar. Temel nedenleri, hatalarının temel nedenlerini ve kaynaklarını e, mutlaka inceleyin. Niçin hata yapıyor, nerelerde hata yapıyor, e, hangi kaynaklardan kaynaklı hata yaptığını görmelerine de fırsat tanımış olursunuz. Öğrencileri hatalarını düzeltme ve bunu alışkanlığa dönüştürmelerine destekçi olun. Hatalarını görmelerini sağlayın. Herhangi bir hata yapmasının ardından hataları bulmaları ve düzeltmeleri konusunda onlara fırsat ve zaman tanıyın. Örneğin matematik dersinde konuyu anlamak yerine öğrenciler sadece Belirli bir problemi çözmek için uğraşırlar. Belirli bir çözme yöntemleri öğrenirler. Ama eğer öğrenciler hatalarının kaynaklarına bakmaya başlarsa konuyu anlama düzeyine geçmiş olurlar. Yani nerede hata yaptıklarını öğrenmeye çalışırlarsa işte burada bu problemi de çözmüş olurlar. Unutmayın, hatalar öğrenmenin en güçlü anahtarıdır. Çocuklarımızı ve öğrencilerimizi hatalarıyla kabul etmek ve yol göstermek zorundayız. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.